Evet, merhaba canlar. Ee, bu dört dizi halinde hazırlanan programda dört kapı kırk makam üzerine konuşacağız. Bildiğiniz gibi e, insana ait var olan bütün düşünce sistemleri, ideolojiler, dinler, inançlar, felsefi akımlar, bunların tamamı e, bize kendilerini kabul ettirmek için öncelikle yaşamı izah etmek zorundadır. Yani yaşamdan ne anladığını bize söyleyecek ve biz eğer o şeyle uyuşursak, anlaşırsak o inanca, o felsefeye, ya o ideolojiye benimseyeceğiz. Onun peşinden gideceğiz ya da. Dolayısıyla e, gerek felsefi, gerek düşünsel, gerek dinsel, gerek inançsal boyutuyla insana ait tüm düşünce akımlarının bize anlattığı yaşam ve insan nedir sorusunun cevabı bizi doğrudan ilgilendiriyor. Tabii Alevi inancı da bunun dışında değil. O da bize dünyayı anlatıyor önce. Dünyadan ne anlamamız gerektiğini, insan kainat ilişkisini, doğa insan ilişkisini, canlıların birbiriyle olan ilişkisini bize anlatıyor. Ve ondan sonra ne yapmamız gerektiği konusunda önümüze bir yol koyuyor. Yani yolumuz var demesi de bundan zaten, biz mezhep bilmeyiz, yolumuz var demesi. Dolayısıyla biz dört kapı kırk makamı toplumsal ilişkiler, insan doğa ilişkileri ve kainatta var olan vahdeti mevcut içindeki bütün bağlantısallığa dayalı ilişkiler konusunda dört kapı kırk makamın bize ne söylediğini konuşmamız gerekiyor öncelikle. İşte birinci kapı bildiğiniz gibi şeriat kapısı, hukuk, adalet kapısı anlamına geliyor. İkincisi tarikat, yol, yöntem, metot anlamına geliyor. Marifet kapısı adaleti, yol yöntemi, sevgi saygıyı benimseyen insanların kendi yeteneklerini ve marifetlerini insanlığın hizmetine sunması anlamına geliyor. Hakikat kapısında ise bütün bunları yaptıktan sonra hakla hak olma, yani vahdeti mevcutun içinde ona ait aşk ile bağlı bir parçaya dönüşmüş olmayı ifade ediyor. Yani enel hakka kavuşmayı ifade ediyor. Tabii bu, bu süreç ve bu süreç içinde neler yapmamız gerektiğine dair Alevi düşüncesi de bize önermelerde bulunuyor. On makam dediğimiz şey her kapıda neler yapmamız gerektiğine dair bize e, önümüze konulan önermelerdir. Bunlar üzerinden hareket ederek dört kapı kırk makamı konuşmanın aslında insana yapılacak en güzel hizmetlerden biri olacağını düşünüyoruz. Bu nedenle böyle bir çalışmanın içine girdik.
Tabii insana yapılan çalışma doğa insan birlikteliğinin ve bütünlüğünün bir ifadesi anlamına da geliyor aynı zamanda vahdet-i mevcut içerisinde. Ve bunların ne anlama geldiğini konuşacağız. Bunlar üzerinde fikir alışverişinde bulunacağız.